Göktürkler 941'e kadar yaşadılar diyorsunuz.
Evet, doğru.
Şimdi bu Göktürkleri bize bir anlatır mısınız? Ben garanti ediyorum kesmeyecekler.
Hangisi size bakarak anlatayım o zaman.
Lütfen.
Ha. Kusura bakmayın. <laughs> Evet, Göktürklerin asıl adı Türktü. O biz tarihçiliğimizde haklı olarak belki de Göktürk olarak yerleşmiş. Dolayısıyla artık bunu bozmamak lazım. Asıl adı Köktürk olarak iki yerde geçiyor. Kültegin yazıtının doğu yüzünün 3. satırında, Bilge Kağan yazıtının doğu yüzünün 3. ve 4. satırlarına geçer. Ama işte dilciler bunu Köktürk diye yazıyorlar. Fakat bence artık bir yerleşmişlik var Türkiye'de. Göktürk diye.
Peki ders kitapları değişti mi?
Tarihçi değiştiriyorlarmış diye duydum.
Galiba değiştirmişler.
Maalesef çok üzücü esasında.
Mesajlar geliyor, evet.
Yani burada bir yüzyıllık yerleşmişlik söz konusu ama Türk devleti demek. Doğru, eğer doğruyu arıyorsak Türk dememiz lazım. Türk devleti. Ama şimdi mesela Karahanlı Devleti diye de bir devlet yok. Evet. Biliyorsun 1870'te Rus tarihçilerden biri Karahanlı diye yazmış ve Karahanlı'yı biz kabul edip onu kullanıyoruz.
O şey nerenin hükümdarı? Satuk Buğra.
İşte İlik Hanlar diyorlar ve Afrasiyab Hanları diyorlar.
İliktekin onlar.
Afrasiyab Hanları diyorlar esasında. Yani sonradan verilen bir isim. Göktürk ismi de bence son derece yerinde ve doğru. Ama bunu bence karıştırıyorlar. Yani toplumun da kafası karışıyor aslında.
Neyle neyi?
Göktürk'le Köktürk konusunda kafası karışıyor. Şimdi bunlar, ben size söyleyeyim, 542 yılında tarih sahnesinde yer alıyorlar ilk defa. O belgeyi ben buldum, kitapta var. Oradan 941 yılına kadar varlıklarını sürdürüyorlar. Adım adım izlerini takip ettim. O.
Bu devleti bir anlatır mısınız bize?
Bu devlet model
Hükümdarları, şunları, bunları.
Türk devleti. Yani bence Türklerin tarihte ortaya koyduğu, somut olarak ortaya koyduğu ilk devlet modeli Göktürk Devleti ki bu devlet kendisinden sonra gelen işte Osmanlı dahil olmak üzere bütün devletleri etkilemiştir.
Evet.
Etkilemiştir. Öncekilerinin de devamıdır. Bunların da devamıdır. Onlar da bir öyle bir silsile söz konusudur. Göktürk Devleti 552 yılında bağımsızlığını kazandı.
Kimden?
Ruan-Ruanlardan. Proto-Moğol diyebileceğimiz bir kavim var. Şienbi asıllı.
Çin değil.
Çinli değil. Bağımsızlığını kazandı. 582 yılında ikiye bölündü. Doğu ve Batı olmak üzere. Batısı da doğusu da 630 yılında her iki devlet yıkıldı. Aslında batısı bağımsız olarak 659 yılına kadar devam etti.
Yıkıldı, ne oldu?
Çinlerin esaretine girdi.
Ya da işte bazı beylikler kuruldu kendi içerisinde. Doğusu, doğu tarafı 682 yılında bağımsızlığını kazandı. 745 yılına kadar bu bağımsızlık sürdü.
Çin'den.
Çin'den tabii. Çin'den. 745'ten sonra yıkıldıktan sonra değişik noktalarda, bölgelerde bunlar varlıklarını devam ettirdiler. Önemli bir kesimi Karahanların halk kütlesini oluşturdu. Uygur devletinin içinde de yer aldılar ama hanedandan gelen bir boy, bu çok önemlidir. Çin'in kuzeyindeki Suiyuan eyaletinde yaşadı. Ve bunlar hakkındaki son kayıt şu. Sayıları artık çok azaldığı için haklarında kayıt tutulmaya gerek duyulmadı.
Çinliler mi diyor?
Çinliler diyorlar 941 yılında kayıt tutmayı bırakıyorlar. Artık sayıları azaldığı için. Bu Aşina ailesinden, o hanedandan gelenlerin oluşturduğu bir birlik. Ama batıdakilerin maceraları daha farklı tabii. Turfan bölgesinde yoğunlaşıyorlar. Özellikle Kazakistan'ın Cungarya dediğimiz yani Altaylar ile Tanrı Dağları arasındaki geniş bozkırlarda yoğunlaşıyorlar ki işte Türgişler, Oğuzlar, Selçuklar bunlardan çıkıyor.
Pelin şu haritayı rica edebilir miyim? O Göktürk haritası çizmişsiniz onu bir.
Hı hı. Evet.
Bayağı büyük aslında.
Büyük ama o haritanın şimdi doğusu yanlış.
Şunu arkadaşlar şey yapabilirsek.
Yalnız doğu, batı biraz şey olabilir. Ben hemen eleştirim şeyde de şimdi şu buradaki Liaohai var. Buraya kadar geliyorlar. Şu bölge yok yani.
Ha şurası yok.
Evet, şu Büyük Okyanus'a kadar gittikleri doğru değil.
Evet.
Şu köşeye kadar geliyorlar. Burada Korelilerle sınırdaş oluyorlar. İlişkileri var. Çinlerle zaten esas maceraları ve batıda Karadeniz'e kadar geliyorlar. Kırım'a kadar.
Yüz ölçümü ne kadar yaklaşık?
Ya şöyle diyelim, 2500 çarpı 5000 kilometre yaparsak ne yapar o?
Erhan Hoca çarpıyor.
7500 yani.
Bayağı geniş.
Ya bu Çinlerin verdiği yaklaşık rakam o dönemler içerisinde yüz ölçümü açısından veriyorlar. Ama bunların
Peki toplam kaç?
12,5 milyon.
Hı?
12,5 milyon kilometre kare oluyor yanlış çarpmadıysak.
kilometre kare. Yani aslında bu harita çok şey anlatıyor. Dediğim gibi doğu sınırı yanlış olsa bile çok şey ifade ediyor. Burada bazen mesela İran üzerinden Afganistan, Pakistan hatta Umman'a kadar gittiklerine dair kayıtlar var. Yani şeyde
Lokal.
lokal olarak Kafkaslar'da mesela çok kalıyorlar. Kafkaslar'da bunlara ait yine kayıtlar var.
Peki hocam.
Esasında Bizans kaynaklarında Grekçe olan şeyde, Agatias bahsettiğim Menandros'ta, Zemarkos'ta, Prokopios'ta.
Peki hocam bu Bumin Kağan, şu Kağan, bu Kağan kim bunlar?
Evet. Şimdi devletin kurucusu Bumin.
Ondan sonra o hemen il kağan oluyor. Yani devletin kağanı ünvanını aldıktan sonra ölüyor. Yerine bir oğlu, büyük oğlu Kara geçiyor. Kara adı. O da bir sene içerisinde ölüyor. Onun yerine ikinci oğlu Mukan geçiyor ki esas muhteşem olan devleti en büyük sınırlarına ulaştıran odur. Mukan Kagan. 571 yılına kadar yaşıyor ve işte Çin'deki devletleri baskı altına alıyor. Doğudaki Kıtanları, kuzeydeki Kırgızları, batıdaki onun döneminde kendisi İstemi Yabgu onun adına işte bütün Batı Orta Asya'yı Hazar Denizi'ne kadar olan sahayı bağlıyorlar. Yani büyük bir dünya imparatorluğu haline geliyor. Yani Göktürk hükümdarları içerisinde bence en başarılı, yani askeri anlamda en başarılı Mukan Kagan'dır.
Bilge, şu bu, Bilge Kağan bunlar kim?
Onlar ikinci Göktürk devlet döneminde onlar da çok başarılı ama
Hocam şunları bir anlatır mısın bu kişileri, bu isimleri?
hangisini?
Bilge Kağan mesela.
Bilge ve
Bilge Kağan, İlteriş kimdir, Tonyukuk.
tamam.
Hocam biz cahiliz, hepimiz.
Estağfurullah.
En cahili anlatır gibi lütfen. Yani akademik kongrede değil de en cahili anlatır gibi.
<laughs> Anladım.
Hiçbir şey bilmiyoruz biz.
Şimdi arka arkaya 3 isyandan sonra 3. isyanda Göktürkler başarıya ulaşırlar. Ve Çin'e karşı.
İsyan kime karşı?
Tabii. Ben biliyor gibi kabul ettiğim için o şekilde söylüyorum. <laughs> 630 yılında Doğu Göktürk ülkesi işte Çinlerin eline düştüğü zaman Çinler değişik valilikler kuruyorlar ve baskı altına alıp kendilerine bağlıyorlar. Bunlara karşı 679'da isyanlar başlıyor. İlk iki isyan başarısız oluyor ama üçüncü isyanda biraz daha şanslı İlteriş, belki Kutluk İlteriş Kağan o Çin sınırlarından daha uzağa kaçıyor. Yani Orhun bölgesine kaçarak orada ikinci Göktürk Devleti'ni kuruyor. Onun yanına Tonyukuk o arada Çin'de hapiste. Hapisten kaçarak
Kim o?
Tonyukuk bir en ünlü Göktürk veziri. <laughs> Göktürk veziri. Tonyukuk bütün stratejik planlama işlerini Tonyukuk'a bırakıyor. Ve ardı ardına Çin'e yaklaşık büyük seferler düzenleyerek esir olan bütün Türkleri kurtarıyorlar Çin'den. 10 yıl tahta kalıyor ve ölüyor. İlteriş.
İlteriş.
Tonyukuk yaşamaya devam ediyor. İlteriş 91'de ölünce yerine kardeşi Kapkan geçiyor. O 24 yıl tahta kalacak. Kapkan'ın ilk 10 yılı, 12 yılı çok başarılı.
Bütün işte esir Türkleri kurtarıyor, ülke içerisinde barışı tesis ediyor, isyanları bastırıyor. Çok başarılı ama yaşlandıktan sonra şöyle bir kayıt var. Yaşlanınca halkına karşı sert davranmaya başlıyor.
Ha.
Sert, sert davranınca boylar birbiri ardına isyan ediyorlar ve iç savaşlar başlıyor. Buna rağmen 716 yılına kadar o başta kalıyor ve bir Bayırku isyanını bastırdıktan sonra dönüşünde Söğüt Ormanı'nda pusuya düşürülerek öldürülüyor.
Kim öldürüyor?
Bayırkular öldürüyor Kapkan Kagan'ı, yani iç savaş.
Kim bunlar?
Bir Türk boyu.
Başka bir.
Ha.
Türk boyu. Bayırkuları öldürüyor. Bir Türk boyu öldürüyor ve orada kesik başı Çin'e götürülüyor. Orada bir aynı anda bir He Lin Chuan diye bir Çinli elçi bulunuyormuş Bayırkuların yanında. Demek büyük ihtimalle ajan da, Çin ajanıydı. O kesik başını, hükümdarın kesik başını Çin'e götürüyor ve orada ibret olsun diye sergiliyorlar Çin başkentinde.
Satmışlar mı?
Yani Bayırkuların burada gizlice Çin'le işbirliği yaptığı sonucuna varıyoruz. Kapkan Kagan öldürülünce önce oğlu İnel tahta geçiyor. Ancak Kültegin ve Bilge Kagan kardeşler, bunlar İlteriş'in oğulları. İşte amca çocukları tabii.
Yani amca çocuğu.
Bir ihtilal yaparak tahtı ele geçiriyorlar. Ve Kapkan zamanından kalan bütün devlet adamlarının çoğunu öldürüyorlar. Sadece Tonyukuk'u öldürmüyorlar. Birincisi Bilge Kağan'ın kayınpederi, kayınbabası. İkincisi çok yaşlı ve bilgi olduğu için halk tarafından çok saygı görüyormuş.
Ha.
Öldürmeye cesaret edemiyorlar Tonyukuk. Bundan sonra Bilge Kağan zamanında 723 yılına kadar sürekli iç savaşlar var. Çinlerin de tahrikiyle. Ancak bu savaşların hiçbirinde yani çok yorulmasına rağmen Bilge Kağan hepsinden başarıyla çıkıyor ve esas yararlılık gösteren savaş meydanlarında Kültegin.
Hı.
Savaşlar bitip barış tesis edildiğinde
Affedersiniz, bunun tam telaffuzu nasıl o ismin?
hangisinin?
Gültekin, Kültekin falan.
Ya, Kültigin aslında. Benim ağzım öyle alıştığı için söylüyorum. Orijinal okunuşu Kültigin ama bu eski Türkçe'de işte Tegin, Tigin ya da Köl, Kül aynı anda okunabiliyor. O şeyine göre. Ve orada Bilge Kağan devleti işte huzuru tesis ettikten sonra etrafı surlarla çevrili şehirler yapmak istiyor. Bir de Budizme girmek istiyor. O mecliste yapılan toplantıda Tonyukuk isyan ederek devletin Budistleşmesini ve Türklerin şehirlerde yaşamasını engelliyor. Sebep olarak da Türklerin işte savunma savaşına alışık olmadıklarını, surlu şehirlerde yaşayamayacaklarını söylüyorlar ki gerçekten bu doğru. Her bakımdan gerek lojistik gerek diğer açıdan doğru. Budizmin de Türklerin yapısına uymadığını düşünerek reddettiriyor ve 726'lı yıllarda Tonyukuk ölüyor. Ondan sonra bilgi yok hakkında. Ama Bilge Kağan 734 yılına kadar yaşayacak.